Akaryakıt fiyatlarını eleştirenler. Lozan'da Musul'a sahip çıkabilseydik biz de çok ucuz, diğer ülkelere de pahalı bir şekilde satabilirdik. Lozan'ın heyetlerinden biri Doktor Rıza Nur'du. Sayfa 1029. İsmet mütemadiyen bana "Gel şu Musul'u verelim de kurtulalım" diyor. Yan sayfada aynı sözleri Mustafa Kemal Paşa için de söylediğini söylüyor. Fakat hakaret ettiği için bunu gösteremem. Nihayet Musul bizim elimizden çıkmıştı. Musul İngiltere'nin mandası altında Irak'a bırakıldı. Buna karşılık Türkiye'ye Musul petrollerinden 25 yıl süre %10 pay alınacaktı. Ancak daha sonra yapılan bir düzenleme ile Türkiye bu paydan 500 bin İngiliz lirası karşılığında vazgeçmiştir. Musul gibi bir yerden birkaç yüz bin İngiliz lirası yüzünden vazgeçmişiz. Oysa ki Sultan II. Abdülhamit Han döneminde Musul'dan bayağı bir gelir elde etmiştik. Öyle ki tahminlere göre o zamanın rakamları ile 2. Abdülhamit Han'ın Musul'daki emlakından senelik 20 milyon İngiliz sterline yaklaşan bir gelir elde edilebilirdi. Ebediyen 500 bin sterline vazgeçmek nerede? Senelik 20 milyon İngiliz sterlini kazanmak nerede?